Biz hep dedeler miyiz?
Dernek üyelerimiz de var. Torunlarımız var, oyuncaklarımız var.
Bak çemberi de var.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Allah razı olsun. Dede mi verdi bunları? Dede mi yaptı? Baban yaptı peki. Allah razı olsun. Hakikaten diyor. Çember. Merhaba.
Sen bir yere Ha, tamam. Şey yapalım.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba efendim.
Çanakkale gazisi dünyanın en yaşlı Çanakkale büyüklüğü olan
Allah razı olsun.
Türkiye'nin tarafında
Hoş geldiniz.
Baba, baba ne zaman
Bak benim burada eşim de buna, ona bir de sağ olun. Evet efendim. Merhabalar efendim. Bakalım efendim. Bakalım efendim.
Burası sargı yeri.
Peki dedem nerede baba?
Haziran yirmi dördünde İngilizler gemiden top atışı yaparlar. Burada on bin bizim hasta şehit olur ve onların da burada yaralı şeyleri var, askerleri var.
Nereye gideceğim ya?
on bin kişi burada. Çanakkale'ye gitmişsinizdir. Buradaki Cop Bayırı Atatürk'ün söylediği
Dolaşırken sanki dallar, kuşlar, toprak dile geldi. Eğildik, kulak verdik, sustu dallardaki yapraklar, sustu öten kuşlar. Bir ses yankılandı. Benim askerlerim, benim öğretmenlerim, burası yeryüzünün en büyük şehitliği. Burası dünyanın yenilmez ordularının en büyük dersini aldığı açık hava mektebi. Sizler okullarınızda diplomalarınızı almış olabilirsiniz. Ancak buraları ziyaret etmeden mezun oldum diyemezsiniz. Ben sizin baş öğretmeninizim, nerelerdesiniz der gibi duymuyor musunuz? Efendiler, yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize tahsilin hududu ne olursa olsun en evvel, her şeyden evvel Türkiye'nin istiklaline, kendi benliğine, milli anayelere düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir, diyor Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü. Altta da güzel bir not var. Peki bunu da duymadığınızı söyleyemezsiniz değil mi? Yaşınız kaç olursa olsun mezuniyet sizi bekliyor. Onlarla aynı havayı solumayı hak etmek için o mübarek ellerden tertemiz helal süt emmişlerin kanıyla yazılmış destansı beldeden davet var. Bekleniyorsunuz inşallah. İnşallah gideceğiz.
Orası İstanbul'da askere gittikten Mehmetçik Çanakkale'de.
Evet, bu da demek ki anonim bir söz.
Evet.
Gidin yiğitler gidin. Giderken minarelerimi de götürün buradan. Ya tüfek olsun Mehmet'imin elinde ya da Ertuğrul tabyasında birer havan veya birine Süleyman deyin, ötekine Sinan. Feda olsun benden de bu vatana iki tane can. Şehidi işaret ediyor. Değil mi efendim? Gittiler. Binlerle, on binlerle, yüz binlerle gittiler. Bugün bu topraklar üzerinde namusumuzla yaşayabilmemiz için gittiler. Bir on dokuz Mayıs günü on bine yakın vatan evladı Çanakkale'nin kanlı siperlerine bir daha geri gelmemek üzere gittiler. Teşekkür ediyoruz böyle bir sergiyi de bu güzel açık havada torunlarla kucakları paylaştırdınız, iyi oldu.
Şeyde değil. Aslında ben bilseydim, ben de yani çok malzeme var. Çanakkale'de kullanılan malzeme, havada çarpışan, çalıya bakmış şeyler var bende.
Maşallah. Maşallah.
Bu benim babamın.
Bu güzel, bu güzel insan mı efendim?
İngiltere. Evet, o benim babam.
Canım benim. Canım benim. Bu babanın evladını bir de öpeyim ben. Bu güzel.
Evlatlar işte böyle. Evlatlar böyle. Bu benim babam dedi. Bu benim babam dedi.
Yani babamla gurur duyuyorum.
Bu benim babam dedi. Evet biz
Babama sorarlardı, çocuklarım bakıyorlar mı diye. Babam derdi ki çocuklarım bakıyorlar, bakarlar. Ben onların boğazından haram lokma sokmadım derdi.
işte bu kadar. İşin özü bu. Özü bu. Evlatların, evlatların dedelerinden, babalarından alacakları güzel kültür bu. Helali haramı bilip, helaliyle kursağına aldığı, hayatını geliştirdiği, sonunda da Mevla onu hizmette efendim yürü dedi. Siz güzel çocuklarımız, torunlarımız, ne mutlu sizlere. Bahtiyarsınız, biz de bahtiyarız. İyi ki varsınız. Bu dernek, güzel dernek, Erdemliler Derneği'ni kutluyorum. Böyle bir günü sizlere armağan ettiği için, torunlarla dedeleri, neneleri buluşturduğu için. Ben de Düzce Valisi olarak aranızda olmaktan eşimle beraber büyük keyif aldım. Allah sizden razı olsun. Sayılarınızı çoğaltsın. Onu söylemek istiyorum. Amin, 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 amin. Bunu, bunu okuduk, okuduk mu?
Okumadı kuru fasulye.
Kuru fasulye sever misiniz? bin dokuz yüz doksan dokuz Mart'ında pek çok kitap yazmış. İlginç bir köy imamı ile ilgili araştırma yapmak için Edremit'e gittim. El Ezher'de okumuş. Mısır mıdır burası acaba? El Ezher'de okumuş.
Evet, evet.
Teşkilat-ı Mahsusa'da çalışmış. Çanakkale, Filistin cepheleri, Kurtuluş Savaşı derken yıllar sonra Edremit'e dönmüş. Binlerce kitabını Edremit Kütüphanesi'ne bağışlamış birisi. Onun il, ile ilgili çalışırken söz Çanakkale'ye gelince masada oturanlardan biri söze karıştı. Dedem Çanakkale'de dönmüş ama babası kalmış dedi. Biraz anlatmasını, konuyu açmasını istedim. Dedesinin babası Halil Çavuş Çanakkale Savaşları başladığında yedi kırk sekiz yaşlarındadır. Oğlu Ali on dokuz yirmi yaşlarındadır. Ali Çanakkale'ye gider. Halil Çavuş'un hanımı bir gün dükkana gelir. Bey, eve iki asker geldi. Seni sordular. Hemen asker şubesine gidecek misin? Acaba Ali'mize bir şey mi oldu? Yüreğime bir kor düştü. Tamam hanım olur. Ben şimdi gider öğrenirim. Gelirim. Dükkanı toparlar, askerlik şubesine gider, kendini tanıtır. Komutan ayağa kalkar. Sen nerede kaldın? Yürü. Edremitliler Çanakkale'ye gidiyor. Koş, yetiş. Aman bey, varıp eve haber vereyim, helalleşeyim.
Kafileden kopma, koş, eve biz haber veririz. Gerçekten de hemen eve koşup kocanızı Çanakkale'ye yolladık diye haber vermişler. Aradan hayli zaman geçer, Kurtuluş Savaşı sonunda Ali geri döner. Halil Çavuş'tan bir daha hiç haber alınamaz. <clears throat> Ben o Ali'nin torunuyum hocam. Nenem hayatı boyunca her akşam kuru fasulye pişirdi. Kendisi ağzına o yemekten tek bir lokma koymadı. Hep bize yedirdi, yedirirdi. Nenem ölene dek her akşam o boş tabağı sofraya koydu ve kaldırdı. Koydu ve kaldırdı. Bir şey daha söyleyeyim. Belki inanmazsınız. Bizim evde hala her akşam kuru fasulye pişiyor. Çocuklar bıktık diye mırın kırın ediyorlar ama hala pişiyor. Beklemek, bir ömür, ömür boyu beklemek, yıllarca geçen zaman, geçmeyen zamanı beklemek. Beklemek, bulutların geçişinden, kuşların uçuşundan, böceklerin ötüşünden, rüzgarın esintisinden umut bularak beklemek. Bin bir türlü rüyayı hayra yorarak beklemek. Bir konuşmam esnasında Çanakkale beklemelerinden bahsetmiştim. Dipdiri, capcanlı, gözlerinin içi güle güle seferberliğe, harbe yolladıkları oğullarının, kocalarının öleceklerini bir türlü akla sığmadığından beklemek bizim kadınların çilesi olduğunu söylemiştim. Bir arkadaş geldi yanıma, gözleri yaşlı, elimi tuttu. Hocam, ben bilirim Çanakkale beklemelerini, asker beklemelerini, şehit beklemelerini bilirim. Benim nenem hayatı boyunca sofraya bir boş tabak koydu. Çatalı kaşığı yanına hazır bu boş tabak dedemizin tabağıydı. Gelirse hemen koyuver yemeğini, acıkmıştır, özlemiştir, hemen koyuvereyim diye nenem boş tabağı hep sofrada tuttu. Ölüm döşeğinde bile dedenizin tabağı, dedemizin tabağını koyun diyordu. Ben Çanakkale beklemeleri bilirim hocam. Yazanın, söyleyenin, yaşayanın Allah razı olsun. Çok güzel. Birlikte paylaştık. O güzel günleri yad ettik. Böyle de olsa.
Buraya bir anlatayım mı Çanak?
Buyurun efendim.
Babamla birlikte bin dokuz yüz doksan bir yılında İngiltere'ye ana kraliçe davet etti. Onların da Çanakkale'de savaşan askerleri var. Yeni Zelanda, Avustralya. Onlara tekerlekli arabaya bindirmesini bindirmişler. Babamı da tekerlekli arabaya binmesini istediler. Babam, ben Türk'üm, Mustafa Kemal'in askeriyim, yürürüm dedi. Babam yüz metrelik mesafeyi hiç bastonuna basmadan Yürüdü. Baba ne oldu dedim. Babam o anda yüz yedi yaşındaydı. Oğul, Çanakkale'de şehit olan o arkadaşlarım göz önüme geldi. Hele o Sultanı Mektebi'nde o gencecik çocuğun vurarak kucağıma düşmesi göz önüme geldi. yüz metrede olsa yürürdüm dedi. Akşam babam için yemek verdiler. Babamın konuşmasını istediler. Tercüman bir kızımız var. Babam Türkçe konuşacak, o da İngilizce aktaracak. Tercüman kızımız bana dedi ki, Turgut amca babanın yanlışlarını düzeldi mi? Kızım babam yüz yedi yaşında, ne söylerse aynısını aktar dedim. Babam benim anamın altınlarını aldınız. Benim anamın değil yalnız Osmanlı kadınının çiniz olan altınlarını aldınız. Altın olmayan genç kızlar saçlarını keserek Rum, Ermeni berberlerine sattılar, altına çevirdiler. Ve bu altın karşısına bize iki gemi verecektiniz. Biz de bizim olan gemi adaları Yunanistan'dan geri alacaktık. Gene yap, yapacağınızı yaptınız. O gemileri bize vermediniz. O gemilerle Çanakkale'de bizde savaştınız. Allah'ın ne hikmeti ki dedi. Biz o gemileri Çanakkale'nin derin sularını gömdük. Eğer o gemileri bize verseydiniz, o gemideki arkadaşlarınız şu anda sizin yanınızda olacaklar dedi. Bir huzun birikti orada. İstiklal Marşımızı çaldılar. Bayrağımızı çektiler. Babama yüklü bir çek vermek istediler. Babam kabul etmedi. Birisi on panut vermek istiyor. Babam almak istemiyor. Baba alıver dedim. Çok ısrar dedi. Babam aldı, ikiye böldü. Yarısı sende, yarısı da bende hatıra kalsın dedi. Babam vatanını, milletini seven birisiydi. Bu vatan, bu millet, bu bayrak uğruna on dört yıl savaşır. Çanakkale'de savaşırken yaralanıp gazi olur. Dumlupınar'da otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide büyük başarı göstererek Atatürk tarafından İstiklal Madalyası verilir. bin dokuz yüz doksan dört yılında yüz on yaşında dünyanın en yaşlı son Çanakkale gazisi olarak vefat eder.
Merhumun ruhuna el Fatiha.
Evet. Amin.
Eskiden düşman İngiliz, Fransızdı, şudu budu. Bugün düşman cahillik. Bugün düşman fakirlik. Bugün düşman ayrımcılık. Bugün düşman tembellik. Bugün düşman vurdum duymazlık. Asırlarca tek yürek, tek bilek. Bu vatan, bu bayrak bizim. Bizler birlik beraberlik oldukça Çanakkale'ler değil, Edirne'den Ardahan'a kadar bu yurdun bir karış toprağı geçirmez. Bu yurdun her karış toprağı şehit dedelerimizin al kanından almıştır. Şehit dedelerimizin temiz kanıyla sulanmıştır. Böylelikle aziz vatanımız olmuştur. Bizim için vatanda, bayrakta namusumuzdur, şerefimizdir. İyi, tamam.
Geçelim oraya. <coughs> Geçelim oraya. Şimdi şu güzelliği paylaşalım. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir ulusunda Anadolu köylü kadının üstünde emek vermiş bir başka kadın topluluğu gösterilemez. Dünyada hiçbir ulusun kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, ulusumu kurtuluşa ve zaferi götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Mustafa Kemal Atatürk işaret ediyor. Onun için bu genç kuşaklara bu gerçeği bu şekilde Kuşaklar Kucaklaşıyor programıyla Erdemliler Derneği gerçekleştirdiği için biz teşekkür ediyoruz.
Biz size teşekkür ederim.
Katılımınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun.
Bak bu babamın heykeli olur Çanakkale'de elli yedinci alayın girişinde.
Evet, şimdi bu güzel dedemiz, elini tuttuğum bin sekiz yüz seksen dört yılında Karadeniz Ereğli Kestaneci Köyü'nde doğan, Balkan, Çanakkale İstiklal Savaşları'na katılan Mustafa Kemal'in askeri, vatan, millet ve din uğruna on bir yıl savaşan, bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale Conk Bayırı'nda yaralanıp gazi olan, bin dokuz yüz yirmi iki yılında otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da büyük başarı gösteren, Atatürk tarafından İstiklal Madalyası verilen bin dokuz yüz kırk dört yılında yüz on yaşında vefat eden dünyanın en yaşlı son Çanakkale gazisi Hüseyin Kaçmaz'ın Çanakkale elli yedinci Alay Şehitliği torununun heykeli. İnşallah önümüzdeki programınız bu güzel derneğin kucaklaşması Çanakkale'de olacak.
Çanakkale gezisi.
Bu güzel dedemizi de rahmetle, minnetle, şükranla anacağız. Siz de oğlu olarak orada yer alacaksınız.
İnşallah.
Ne mutlu sizlere. Allah razı olsun.
Bak burada Türklerle İngilizlerin savaşı var.
<clears throat> Evet.
Yeni bir kitap yazıyorum babamla ilgili.
Çok güzel. Çok güzel efendim. Çok güzel efendim.
Şurada bahsettiğim söz Haramlık Meydanı'nın önünde.
Çok güzel. Söze bak, söze. Söze bak. Söze bak. Torunlarımıza, çocuklarımıza. Demin de siz işaret ettiniz efendim. Babama sorarlardı. Çocukların sana bakıyorlar mı diye. Bakıyorlar, bakarlar. Çünkü ben onlara haram lokma yedirmedim. İşin özü bu. Evet, çocuklarımız örnek alacaksa biz babaların, biz dedelerin çocuklarımıza, torunlarımıza helal lokma yedirmek mecburiyetindeyiz, zorundayız. Başka çıkış yolu yok. Teşekkür ediyorum. Evet.
Büyük bir alkış Sayın Valimize alalım. Ne geçit var bu.
Hızlı gitmeyelim. Ben heyecanlanıyorum.
Ama başkan, baş...
Bu, bu gençler de, bu gençler de bunu bizimle beraber okumuş oluyorlar. Bakınız ne diyor birinci Mecit. Kocatere köyüne büyük bir sargı yeri kurulur. Hastane herhalde.
Evet.
Kimi Urfalı, kimi Bosnalı, kimi Sivaslı, kimi Halepli, çok sayıda yaralılar getiriliyor. Bunlardan biri Lapseki'nin Beybaş köyündendir. Yarası oldukça ağırdır. Zor nefes alıp vermektedir. Alçalıp yükselen göğsünde biraz daha tutabilmek isteğiyle komutanın elbisesine yapışır. Nefes alıp vermesi gittikçe zorlaşır ama tane tane kelimeler dökülür dudaklarından. Ölme ihtimalim çok fazla. Ben bir pusula yazdım. Arkadaşıma ulaştırın der. Tekrar derin derin nefes alıp defalarca yutkunur. Ben, ben köylüm Lapsekili İbrahim Onbaşı'dan bir mecit borç aldıydım. O zaman para bugünkü lira gibi, demek ki mecit, ismi Mecit, paranın adı. Bir mecit borç aldıydım. Kendisini göremedim. Belki ölebilirim. Ölürsem söyleyin, hakkını helal etsin. Sen merak etme evladım der komutanı. Kanıyla kırmızıya boyanmış alnını eliyle okşar. Ancak az sonra komutanın kollarında kan kaybından şehit olur. Son nefeste bir kez daha ben ölürsem söyleyin, hakkını helal etsin. Aradan fazla, geç, fazla geçmez. Oraya sürekli yaralılar getiriyor. Bunlardan çoğu daha sargı yerine ulaşmadan Şehit düşüyor. Şehitlerin üzerinden çıkan eşyalar, künyeler komutana ulaştırılıyor. İşte yine bir künye yanında bir pusula. Komutan gözyaşlarını daha fırsat bulamamıştır. Pusulayı açar, hıçkırarak okur ve bulunduğu yere yığılır kalır. Ellerini yüzüne kapatır. Ne titremelerine ne de gözyaşlarına engel olamaz. Pusuladaki not: ben Beyubaş köyünden arkadaşım Halil'e bir mecit borç verdiydim. Kendisi beni göremedi. Biraz sonra taarruzla kalkacağız. Belki ben dönemem. Arkadaşıma söyleyin, ben hakkımı helal ettim der. İşte, işte, işte aziz Türk milletinin evlatları bu kültür, bu inançla yoğrulmuş.
Görüyor musunuz? İşte
Evet, bir önceki borcum var, hakkını helal etsin der. O ise belki ulaşamayız, şehit olmuştur, oluruz, ben hakkımı helal ettim der. Gönülden gönüle yol var. Hisseder demek ki, hisseder demek ki. İletişim mi var? Telefon mu var? Telsiz telefon mu var? Cep telefonu mu var? Ama gönülden gönüle bakınız yaşadıkları aynı gün içinde öyle diyor. Biraz sonra diyor.
Hepsi bir mecidiye için.
Evet. Evet.
Bir mecidiye.
O zaman
Yani.
aşağıya güzel bir not düşmüşler. Gençlerimiz için, çocuklarımız, torunlarımız için bir kez tekrarlayalım. Siz bu olayın neresindesiniz? Arkadaşınıza, dostunuza bir şeyleri helal ettiniz mi? Yoksa helalleşmek bir mecit gibi küçücük, önemsiz bir şey olarak mı yaşanıyor hayatınızda? Size bir mecidiyeyi helal edecek arkadaşlarınız, dostlarınız var mı? İşte buradaki verilmiş, verilen mesaj bu. Çocuklarımızın, torunlarımızın alacağı mesaj bu. Bir mecidiyeyi helal edecek arkadaş edinmek, dost edinmek. Buradaki hikaye, anlatılan, yaşanmış olay bu. Özü bu. Evet.
yetmiş beş yıl önce birbirine kurşun sıkan Avustralyalılar babam burada barışı simgeliyorlar. Bak babam ondan beş yaş büyük olduğu için bak yumru damarları çıkmış.
Allah Allah, Allah Allah.
Bak o şeyde kurt bastı bastığında bu.
Allah Allah.
Ee, burada babam ne der? Savaş ne kadar çirkinse barış o demli güzeldir. Bütün insanların örnek alacağı Çanakkale Gelibolu savaşları bundan sonra barış ve dostluk yarımadası olacak demiştir. Şimdi Çanakkale barış ve dostluk yarımadası.
Evet.
Çanakkale'ye herkesin, ben Müslümanım diyen herkesin Çanakkale'ye gidip görmesi lazım.
Turgut amca, Sayın Valim.
Avrupa'dan Avrupa Birliği projesi çerçevesinde bir genç grup var.
Evet.
Bunlar da şu anda teşrif ettiler. Biraz önce Barış Adası dediniz.
Evet.
Tam da tevafuk oldu.
Evet.
Bilgilerinizi arz ederim efendim.
Ne güzel. Allah razı olsun. Şimdi son şeyi de okuyalım arkadaşlar. Ondan sonra başkanımızın işaret ettiği e, masamıza, sandalyemize oturalım. Kalkmak üzere oturalım. Onlar öyle yaşadılar, böyle yaşattılar başlığıyla askeri doktor Salih Dörtbudak anlatıyor. Sadece Anafartalar Arıburnu hattında sıfır altı yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz on beşte on sekiz bin şehit verdik. on sekiz bin şehit verdik.